Hesap nokta com nokta tr sitesinden satın alacağınız Wolfteam Nakit E-Pin kodu nasıl aktif hale getirilir? Öncelikle kategoriler butonuna tıklıyoruz ve buradan Wolfteam'i seçiyoruz. Açılan sayfada nakit kategorisine tıklıyoruz. Şu anda bu bölümde tüm Wolfteam nakit ürünlerini görüntüleyebilmektesiniz. Tümünün kullanım mantığı sizlere birazdan göstereceğim şekilde olacaktır. Öncelikle herhangi bir miktar belirliyor ve satın al butonuna tıklayarak mevcut ürünümüzü satın alıyoruz. Daha sonrasında sayfayı yukarı kaydırıyor ve bildirimler butonuna tıklayarak satın almış olduğumuz ürünü seçiyoruz. Bu kısımda satın almış olduğumuz Wolfteam nakit ürünümüzün teslim edildiğini görüntüleyebilmekteyiz. Ürünümüzün karşısında bulunan mavi ok simgesine tıklayabilir ve sayfayı aşağı kaydırarak teslim aldığımız E-Pin kodunu bu kısımdan görüntüleyebiliriz. Teslim almış olduğumuz E-Pin kodumuzun sol tarafında bulunan beyaz ikona tıklayarak ilgili kodu kopyalayabiliriz. E-Pin kodumuzu başarılı bir şekilde kullanabilmek adına joygame nokta com sitesine Wolfteam hesabımıza giriş yapıyoruz. Daha sonrasında ekranın sağ üst tarafında bulunan Joy Para simgesine geliyoruz ve buradan J P yükle seçeneğini seçiyoruz. Açılan sayfada en alt kısımdaki E-Pin bölümünü kullanacağız. E-Pin bölümüne geçiyoruz ve seçim yapıyoruz. Daha sonrasında hesap nokta com nokta tr sitesinden teslim almış olduğumuz E-Pin kodumuzu ilgili bölüme yapıştırıyoruz ve devam et butonuna tıklayarak mevcut ürünümüzü kullanıyoruz. Bir süre beklememizin ardından mevcut ödeme işlemimizin başarılı bir şekilde gerçekleştiğini bu kısımdan görüntüleyebilmekteyiz. Mevcut cüzdanımızı kontrol ettiğimizde ürünümüzün başarılı bir şekilde teslim edildiğini bu kısımdan görüntüleyebilmekteyiz.